Günaydın.
Günaydın kızım. Ne yemek istersin?
Heh. Divya?
Hı?
Damini ve ailesini yemeğe çağırmadım mı?
Evet şey...
Kana, Sürabi, Miti. Hadi aşağı gelin. Yemek hazır. Midem çok kazınıyor. <laughs> Çok acıktım. Oturun hadi. Hadi oturun. Oturun canım hadi. Miti nerede? Otur. Hadi. Damini hadi otur sofraya.
Efendim, izninizle ben sonra yiyeyim.
Neden sonra? Bugünden itibaren hep beraber yemek yiyeceğiz. Hadi beklemeyin, oturun çabuk. Çok acıktım. Ne düşünüyorsun Damini? Otur Damini. Sandalyen orada bak. O sandalyede senin hakkın var.
Damini, otur lütfen. Hı? Çok acıkmışım. Hadi lütfen, hadi. Başlayın, başlayın. Şey, e, Ichcha nerede?
Bugün oruç tutuyor efendim. O yüzden yemeğe inmedi.
Mukta, Mukta kızım.
Şey, Mukta, Damini. Mukta kızım. Sadece bana değil, yemeğe de saygısızlık yapıyorsun.
Büyük baba, ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Hadi başlayın.
Ben bir bakayım. Ne yapıyorsun sen? Öfkeni kıyafetlerden mi çıkarıyorsun?
Ya kimden çıkarayım büyük anne? Büyük babam benim anneme bu kadar acı veren kötü bir kadına o kadar çok saygı duyuyor ki. Kızına benim odamı vermiş. Ne yapacağım büyük anne?
Öfken gücün olsun, zayıflığın değil. Anladın mı?
Ne yapmalıyım öyleyse? Annem gibi oturacak mıyım yani?
Hayır.
Annen gibi acı çekmeyeceksin. Sen birkaç gün şu olan bitene sakın sesini çıkarma.
Büyük anne, o kızın gölgesini görmeye bile dayanamıyorum.
Eğer bugün acı çekersen ilerisi daha kolay olur Mukta. Öfke annenin zayıf noktasıydı. Bütün öfkesini kendi ailesinden çıkarıyordu. Tanrı en iyisini bilir. Sonra ne oldu? O Ichcha Jogi'nin gözüne girdi. Eğer duygularına hakim olsaydı Ichcha o zamanki gibi Jogi Thakur'un sevgili kızı olmazdı. Sen de böyle yaparsan senin başına da anneninki gibi belalar gelir, haberin olsun.
Büyük anne, o zaman ne yapacağım?
Uyanık olacaksın. Onların masumiyeti oyundan ibaret. Eğer onlarla savaşmak istiyorsan onlar gibi olacaksın. İyi görünüp kalplerinde yer edeceksin, sonra da saldıracaksın. Senin de onlara iyi davranman gerekir. Ama saplayacağın hançeri nereye sakladığını hiç kimseye göstermeyeceksin. Önce ona dost elini uzatacaksın. O mitiyle arkadaş olman gerekir.
Arkadaş mı? O Miti ile mi?
Evet. Evet Muku kızım. Arkadaşlık. Öyle bir dostluk. Öyle bir dostluk ki o miti sana güvenmeye başlayacak yavrum. İşte tam, tam o zaman sen de saldırını yapacaksın.
Hayır hayır büyük anne. Ben bunu yapamam. Benim annem o kadar masumdu ki. Bu insanlara bu yüzden inandı. Onların gerçek yüzlerini, içlerindeki nefreti göremedi. Ama ben, ben saf değilim. Annemin hatalarından ders çıkarmayı öğrendim.
Benim o mitiyle hiçbir işim olamaz. Ondan intikam almak bile istemiyorum. Sadece ondan uzak durmak istiyorum. Olabildiğince. Yollarımız asla kesişmeyecek kadar. Onunla hiçbir bağım olsun istemiyorum. Tek istediğim
O kız zaten çok uzun zaman önce senin ailene girdi. Sen uzak durmaktan bahsediyorsun. Bak, büyük babanla anneannenle aynı masada oturuyor, keyifle yemek yiyor.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।